Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Starliner astronotlar olmadan geri dönüyor. Starliner uzay aracının dünyaya insansız olarak dönmesine karar verildi. NASA yetkililerinin yirmi beş Ağustos günü düzenledikleri bir basın toplantısında yaptıkları açıklamaya göre Starliner uzay aracının test seferi sırasında tespit edilen problemlerin yarattığı riskler ve öngörülemez durumlar nedeniyle dünyaya Uluslararası Uzay İstasyonu'na götürdüğü astronotlar olmadan dönmesine karar verildiğini açıkladılar. Araç ile uzaya çıkan Butch Wilmore ve Suni Williams, dünyaya başka bir araç ile Şubat iki bin yirmi beşte geri dönecek. sekiz günlük bir test seferi için beş Haziran'da fırlatılan Starliner uzay aracı, kendisini sorunsuz bir şekilde yörüngeye çıkartan Atlas beş roketinden ayrıldıktan sonra Uluslararası Uzay İstasyonu'na doğru yoluna başladığında sıkıntılar yaşamaya başladı. Aracın yörüngede hareket etmesine yardımcı olan yirmi sekiz manevra iticisinden beş tanesi istasyona yaklaşırken arızalandı. Uçuşu kontrol eden yazılımda bu durumlarda bazı hatalar verdi. Bu sıkıntıların dışındaysa Starliner'ın çalışması için gerekli donanımın bulunduğu hizmet modülünde helyum sızıntısı tespit edildi. Bu şartlar altında istasyona yaklaşan ve kenetlenen araç yaşanılan arızaların tespit edilmesi için yörüngedeyken yoğun bir kontrol ve test programına sokuldu. Bu nedenle sekiz gün olarak planlanan seferin dönüşü birkaç defa ertelendi. Araştırmanın sürdürülebilmesi için normalde Ağustos ortasında göreve başlaması gereken dört astronotu taşıyacak olan Crew dokuz seferi de yirmi dört Eylül'e ertelendi. Starliner'ın bir benzeri Amerika'da White Sands Test Merkezi'nde de denendi. Yörüngeye çıkıştan kenetlenmeye kadarki manevraların benzetimi yapılan testlerde uzayda yaşanan arızaların benzerleri oluştu. Problemin kaynağı araştırıldığında ise manevra iticilerinin topluca yerleştirildiği bölmede bulunan oksitleyici borularında yalıtım amaçlı kullanılan teflon bantların yakın mesafede ve ard arda çalışan motorlar yüzünden ısınıp şiştiği ve bunun da boruları tıkadığı tespit edildi. İtici motorları üreten Aerojet Rocketdyne firması bu konu hakkında bilgi istendiğinde ise firmanın kendi yaptıkları testlerde böyle bir olayı hiç yaşamadıklarını söyledi. Yörüngedeki testler sırasında Starliner'da yaşanılan helyum sızıntısında da artış olduğu görüldü. Aslında bu sızıntılar araç daha henüz fırlatılmamışken başlamıştı. Normalde sızıntılar düşük miktarda olduğu ve görevi etkileme ihtimali çok düşük olduğu için seferin devamına karar verilmişti. Ancak araç uzaya çıktığında sızıntıların artması endişe yaratmaya başladı. Araç aktif olarak kullanılmadığında artan sızıntı, bağlantı veya vanalarda süreyle artan bir problemin olduğunun göstergesiydi. Bu nedenle sızıntılar NASA yetkililerince endişe edilen önemli bir konu haline geldi. Ama aracın astronotsuz geri dönmesi kararındaki ana etken, iticilerde yaşanılan problemler ve belirsizliklerdi. Kenetlenmeden önce çalışmayan bazı iticiler daha sonra tekrar devreye alındı ancak testler sırasında motorlardan her zaman sabit itki alınamadı. Ayrıca yer testlerinde teflon kaplamalarda görülen şişmenin dönüş sırasında da yaşanılabileceği düşünüldüğü için NASA yetkilileri son toplantılarında astronotları ek riske atmak yerine başka bir sefer ile geri getirme kararı aldı.
Bu kararın alınmasının neden bu kadar uzadığının sebebi ise ipin ucunda hem NASA'nın ama daha büyük bir oranda Boeing'in olmasıydı. Ticari Mürettebat Seferleri Programı'nın sözleşmesi resmi olarak iki bin on dört yılında imzalandı. İhale sonucunda projeyi uzay yarışının başından bu yana benzer projelerde bulunmuş ve sektörün deneyimli firması olarak görülen Boeing'le piyasaya yeni girmeye çalışan SpaceX kazanmıştı. SpaceX altı sefer için iki nokta altı milyar dolar alacaktı. Boeing ise bu fiyata iş yapamayacağını söylediğinden dolayı NASA Senato'dan bütçe artışı talep etti ve Boeing'i seven Senato buna onay verdiği için altı sefer için dört nokta iki milyar ödeme hakkı kazandı. Sözleşmeye göre ilk üç sefer sonrasında NASA gerek görülürse daha fazla seferde sipariş edebilecekti. Firmalar ticari seferler başlamadan önce test amaçlı olarak istasyona bir insansız, bir insanlı iki sefer düzenleyecekti. Çalışmalar başladıktan sonra SpaceX ilk insanlı test seferini Mayıs iki bin yirmide yaptıktan sonra kullanılan Dragon uzay aracı insanlı seferler için sertifiye edildi ve sonrasında ticari seferlere başlandı. Firma onaydan sonra şimdiye kadar uzay istasyonuna NASA için sekiz, Axiom için ise üç sefer düzenledi. Ayrıca istasyona uğramasa da Inspiration dört özel uzay seferinde de astronotları taşıdı. Starliner ise başladığı ilk insanlı test seferini şu anda insansız olarak tamamlayacak. Aracın tahminen Eylül başında istasyondan ayrılması planlanıyor. Kesin tarih henüz belirli olmamakla birlikte olası bir problem anında Suni ve Butch'un kaçış aracı sıkıntısı çekmemesi için takvimde olabildiğince bekleneceği tahmin ediliyor. Bu sırada dönüş aracı olmayan astronotlar istasyonda kalmaya devam edecekler ve yirmi dört Eylül'de uzaya gidecek olan yetmiş iki numaralı sefer ekibine dahil edilecekler. yetmiş ikinci sefer ekibindeki üç astronot ve bir kozmonottan iki tanesi başka bir sefere atanacak. Kimlerin görevde kalacağı henüz resmi olarak açıklanmadı ancak kimlerin kalıp kimlerin gideceğine dair genel bir kanı var. Ekipteki Rus kozmonot Alexander Gorbunov'un seferde kalmasına kesin gözüyle bakılıyor. Rus Uzay Ajansı Roskosmos'la yapılan anlaşma uyarınca Dragon ile istasyona gidecek olan kozmonotun yerinden vazgeçilmesinin şu anki Rusya-Amerika gerginliğini tırmandırabileceği düşünüldüğünden iptal olası gözükmüyor. Gorbunov'un bu durumda Dragon'un pilotu olarak görevlendirileceği tahmin ediliyor. NASA'nın sefer kurallarına göre uzaya çıkacak araçlarda en az bir tecrübeli personel olması gerektiği için Eylül'de istasyona gidecek olan kişinin görev komutanı olarak kıdemli astronot Zena Cardman'ın olması bekleniyor. Eğer tahminler doğru çıkarsa ilk defa uzay istasyonuna gidecek bir Amerikan aracına bir Rus pilotluk yapmış olacak. Suni ve Butch uzaya çıkacak iki astronotla birlikte Şubat iki bin yirmi beşe kadar istasyonda kalacak, dünyada kalan astronotların görevlerini yerine getirecekler. Tabii onun gerçekleşmesi için ilk olarak Starliner'ın uzay istasyonundan istasyona zarar vermeden ayrılması gerekiyor.
İnsansız olarak istasyondan ayrılacak olan aracın dönüşüyle ilgili belirlenmiş risklerden en büyüğü, aracın ayrılma ve uzaklaşma sırasında yine itici arızası yaşaması ve manevralar sırasında istasyona çarpıp zarar vermesi. En kötü senaryo olarak düşünülen bu seçenek olmazsa araç kendi başına istasyondan uzaklaşacak ve sonrasında dönüş rotasına girecek. Atmosfere girmeden önce servis modülünden kurtulacak, sonrasında ise Amerika'da karaya inecek. İndikten sonra ise nelerin olacağı bir muamma. üç test seferinde de problemlerin yaşanması, bazı problemlerin bu üç sefer boyunca da çözülememesi aracın güvenilirliği üzerinde soru işaretleri oluşturdu. NASA bu seferi eğer başarısız olarak tanımlarsa, Boeing sorunları düzelttikten sonra sertifiye olabilmek için bir insanla test seferi daha yapmak zorunda kalacak. Eğer yaşanılanlar çözülmesi gereken aksaklık olarak adlandırılır ve sertifiye edilirse ticari seferlere hemen başlayabilir. Ancak böyle bir seçenekte NASA'nın büyük eleştirilere maruz kalacağı için riskli bir seçenek olduğu görülüyor. Alınan karar her ne olursa olsun Starliner'ın uçuşlardan önce bütün problemlerini çözmesi gerekecek. Ağustos iki bin yirmi beşte yapılması gereken seferlerin bu problemlerin düzeltilmesi için iki bin yirmi altı yılına ertelenmesi gündemde. Buna ek olaraksa istasyonun iki bin otuz itibariyle emekliye ayrılması planlanıyor ve Starliner'ın kalan süre içinde altı sefer yapması pek olası gözükmüyor. Son olaraksa projeden iki milyar dolara yakın zarar eden Boeing'in bu konuda isteği pek kalmadı. Sözleşme gereği yapılacak olan altı sefer sonrasında yeni görev almayı düşünmediklerini bir süredir söylüyorlardı. Son zamanlarda ise sözleşmeden asgari zarar ile çıkmak için yol arayışında olduklarına dair dedikodular dolaşıyor. Bir başka dedikoduysa astronotların Starliner'a uçmak istemediklerini, gerekirse atandıkları seferlerin ileriki yıllarda başka seferlere aktarılmasına razı oldukları söyleniyor. Rakibinden iki kat fazlaya ihale alan ancak hala ticari seferlere çıkamayan, bolca para kaybeden Boeing, sivil uçak bölümünde yaşadığı güven kaybının benzerini uzay çalışmalarında da yaşamakta. Starliner'da yaşanılan problemlerin dışında S L S roketi ve Artemis projesinde görev aldığı diğer çalışmalarda da kalite yetersizliği ve gecikmeler, bütçe aşımları nedeniyle firmanın adı kötü anılmaya başlandı. Bu konuda düzeltici önlemler alıp almayacaklarını ise gelecek gösterecek. Bu hafta planlanan uzay uçuşları. Bu hafta kalkış tarihi yayınlanmış yedi uçuş bulunmakta. yirmi yedi Ağustos Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. yirmi yedi Ağustos Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. yirmi yedi Ağustos Polaris Dawn görevi.
Amerika'nın Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nden gerçekleştirilecek olan seferde ilk özel uzay yürüyüşünün yapılacağı Polaris Dawn seferi fırlatılacak. yirmi dokuz Ağustos Ceres bir görevi. Çin denizinden gerçekleştirilecek olan seferde içeriği açıklanmayan uydu ya da uydular uzaya çıkartılacak. otuz Ağustos Falcon dokuz N R O L yüz on üç görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Amerikan İstihbarat Ofisi'ne ait N R O L yüz on üç uydusu uzaya çıkartılacak. otuz bir Ağustos Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Teşekkür düğmesine tıklayarak ya da katıl butonu ile kanalımızı destekleyebilir. Uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz.